Ben buraya geldiğinde bu kız hata yapıyor dedim. Yani zaten yeterince derdi var, onun üstüne bir dert daha ekliyor dedim. Ama madem geldin artık pes etmeyeceksin, tamam mı? Biraz çalışacaksın, çabalayacaksın. Ayrıca hiçbir savaş müttefiksiz kazanılmaz. O müttefik de <laughs> benim, tamam mı?
Nilüfer, gerçekten teşekkür ederim ama biliyorsun ben kimseden para kabul etmiyorum. Etmedim de bugüne kadar.
Hayatım sen bankadan kredi de mi çekmedin?
Ne alakası var canım, bu bambaşka bir şey.
Ay ne demek bambaşka bir şey ya? Tamam sen parayı eline alma, tamam mı? Sen malzemeleri söyle bana, ben onları alayım. Ondan sonra da sen kazandıkça yavaş yavaş ödersin. Hadi.
Nilüfer şimdi iyi de sen bütün bunları yapmak için zorlanacaksan eğer.
Yok artık, of zorlamayacağım diyorum. Verda hadi bir kağıt kalem getir hadi. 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 <laughs>
Gel gel gel. Gel sana Erkan'ın eşini göstereyim.
Eski eşi gördüm. Gülay Hanım'la pişti oldular bir davette geçen gece. Çok güldüm.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gizlice girmedim eve. Gördüğün gibi. Tamam. Şey falan da <laughs> dinlemek ister misin bugünkü çalışma raporumu falan?
Gerekmez, öğrendim ben.
Hı.
Gayet güzel ağırlamışsın misafirlerimizi. Çok memnun ayrılmışlar. Hı. Kırk yılda bir iş yaptın nedir? Takdir mi bekliyorsun?
Ezgi nasıl?
İyi Ezgi.
Bu gece bizimle misin?
Yok çıkacağım ben, Barış'la buluşacağız.
Ezgi Hanım da sizinle birlikte olacak herhalde. Moral gecesi mi düzenlediniz?
Bak ben biliyorsun böyle şeyleri çok ortalığa dökmeyi sevmiyorum. Ama şunu bir dinle.
Efe, sana bu şekilde veda ettiğim için üzgünüm. Beni yalnız bırakmadığın ve ilgilendiğin için de teşekkürler. Bunu sırf vicdanını rahatlatmak için yaptım biliyorum. Olsun. Yine de teşekkürler. Tek taraflı olmuyor işte bazen. Zorlamanın alemi yok. Ben de özgür olmak istiyorum artık. Onun için bitirdim seni kafamda. İyiyim, merak etme. Sensiz daha da iyi olacağım. Kendini sakın suçlama. Sen aslında gözümü açtın benim. En büyük iyiliği sen yaptın bana. Hoşça kal.
Hoşça kal. Tamam mı anne? Duydun mu? Ha? Bitti gitti işte. Arıyorum bir de açmıyor, telefonunu kapamış, ne yapmış? Sosyal medyadan falan da silmiş, ne oluyorsa fotoğraflarımızı kaldırmış işte.
E bu kız senin için ölmek istedi. Neden böyle bir U dönüşü yapıyor şimdi?
Ne bileyim ben, bilmiyorum. Ama yani biri beni böyle hem kendimi suçlu hissettirip hem de böyle mesajla terk edemez. Sen de rahatladı mı için ha? Beni darlama bir daha bu konuda, tamam mı?
Sen de düzgün seçimler yap bundan sonra Efe'cim.
Peki anne.
Ne yaptın Ezgi'ye?
Ne?
Yani dünden bugüne bu kız niye böyle değişti?
Onun tutarsızlığının hesabını ben mi vereceğim? Saçmalama Ceylan.
Bir yolunu buldun, sen uzaklaştırdın onu. Gerçekten ne yaptın bu sefer abla?
Bu sefer
Evet, yapmadığın şey değil. Senin adaletin bu çünkü.
benim adaletimin terazisi bu evi dengede tutuyor.
Tarık da beni bir kuru mektupla terk etmişti. Sayende.
Ay sen hala onu mu sayıklıyorsun? Ben seni bir servet avcısından kurtardım.
Para, para, servet, iktidar, güç. Başka bir şey bilmiyorsun zaten. Sevgi diye bir duygu var, haberin yok. Her şeye düşmansın, tutkuya, aşka, sevgiye. Etrafında birbirini seven insan görmeye tahammül edemiyorsun.
Of ben kendime tahammül ediyorum Ceylan. Bunun ne kadar zor bir şey olduğunu biliyor musun sen? Ben yıllardır kesik kanayan bir kalple yaşıyorum. Sevginin en acısını, en cesurunu yaşıyorum ben. Sen yapabilir miydin acaba benim yaptığımı? Sen seni sevmediğini bildiğin bir adamla birlikte olur muydun? Seni severken, sana dokunurken, ruhunun çok uzaklarda olduğunu bile bile. Sırf yakınında olabilmek için onunla bir ömür geçirmeyi göze alabilir miydin? Buna cesaret edebilir miydin? Seni yarım seven bir adamla yapabilir miydin? Herkesin aşktan anladığı farklı. Adaletten söz ediyorsun madem. İnfaz etmeden önce yargıla.